Ege Bey, S D N Tech Expo bugün kapılarını açtı. Sizler de AIRCAR markanızla fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle burada sergilediğiniz ürünlerden bizlere bahseder misiniz?
Burada AIRCAR iki kişilik aracımızı bir de kargo drone'umuzu getirdik. İkisi üzerinde hala çalışmalarımız devam ediyor. Bizim ayrıca tek kişilik ve daha küçük dronlarımız da var. Onları bugün getirmedik. Dışarıda ayrıca fuarda uçuş yaptığımız bir aracımız var. Bugün de uçuşlar yaptık, daha da yapacağız. Buradaki gördüğünüz araç iki kişilik seksen kilometre menzile sahip. Şu an çalışmalar devam ediyor ama regülasyonları Türkiye'de biz yürütüyoruz. O yüzden biraz yavaş ilerliyor. Dünyada da iki kişilik büyük araçlar henüz satışa çıkmadı. O yüzden biz de kargo drone'u geliştirdik. yüz kilo taşıma kapasitesine sahip. Yakında onun satışına başlayacağız. Geliştirmeler devam ediyor. Fuarda da ilgi çok yüksek. İnsanlar merak ediyor. Farklı bir konsept herkes için de. Buradayız. Pazar gününe kadar bekliyoruz.
Peki bu ürün, bu araç hangi alanlarda ve hangi amaçlarda kullanılmayı hedefliyor?
Başta biz taksi olarak kullanıma açacağız. Yani sizi bir noktadan alıp bir noktaya, İstanbul'da özellikle büyük şehirlerde mesela Boğaz'dan karşıdan karşıya geçecek bir sabit hat gibi düşünün. Bu uygulama üzerinden siz gideceğiniz rotayı belirleyeceksiniz. Uygunsa sizi alıp o rotaya götürecek. Bireysel satışa da daha sonra geçecek. İlk başta taksi olarak kullanılacak.
Peki ulaşmayı hedeflediğiniz bir alan var mı?
Mobilitenin geleceğini şekillendirmeye çalışıyoruz burada. Burada da yani arabaları artık yukarı taşıyoruz diyebiliriz. Ya havacılıkta şu an helikopter, uçak gibi araçlar son kullanıcı ulaşması zor ve pratik olmayan araçlar. Biz havacılığı daha pratik, daha son kullanıcıya uygun hale getirmeye çalışıyoruz.